Powerbank iki çıkışlı, biri kapalı, biri bir amper, diğeri iki nokta bir amper. yüzde doksan altı şarjım var. Şunu şöyle yapalım. Bu da üç watt değerinde power ledlerden, üç tane power led'den oluşan alüminyum levha üzerine soğutucu görevi görmek üzere yapılan alüminyum levha üzerine monte ettim. U S B girişli powerbank'ıma bağlıyorum. Lümen canavar oldu bir nevi. Ve yaydığı ışık bu şekilde. Aşırı ısınıyor, onun için alüminyum soğutucu takmak zorunda kaldım. iki nokta bir amperde çalışıyor U S B çıkışı, bir amperde çalışmıyor. Şöyle odaklamaya çalışayım ama odaklanmıyor ışık şiddetinden. Böyle bir çalışma oldu.